Anlaşılabilme umudunu yitiren insanlar kendilerini beğenilme arzusu üzerinden var etmeye çalışırlar. Dünyada tam da bu çağda bunu arzu eder zaten. Çünkü siz bu beğenilme arzusu üzerinden daha fazla beğenilme güdüsüyle sürekli olarak kendinizi böyle ifade edeceğinizi, böyle var olduğunuzu düşünerek hep daha fazlası üzerinden deneyimlersiniz hayatınızı. Anlaşılamamanın neticesine koyduğunuz beğenilmeyle birlikte belki sosyal mecralarda daha fazla like alarak rahatlamaya çalışırsınız veya bugün giydiğiniz bir kıyafeti ise ertesi gün giymeyerek veya şık bir restoranta girip fotoğraflayıp onları dediğim gibi etrafınızdaki insanlarla paylaşarak. Bugün kozmetik ürünler, teknolojik imkanlar sürekli bize zaten bugün bunu yap, yarın yapma, ertesi gün yeni bir şey al sloganlarıyla tüketmeye yönelik hazırlıyor ve bizi bu yönde teşvik ediyor. Biz de her gün o sürü psikolojisiyle, daha çok beğenilme arzusuyla belki de daha fazla tüketmeye başlıyoruz. Ama esas tükettiğimizin kendimiz olduğunu fark etmeyerek. Üstelik hayatımızı anlaşılamama umudumuzu yitirdiğimizde beğenilme üzerinden bezersek derin bir aslında depresyonun da içinde olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Bugün birçok düğün anası babasının gücü olmadığı halde sırf yemekli olsun diye evlat baskı yapıp aile elindeki belki tek arsayı satıp etraf ne der, aman efendim harika da düğünleri olmuş diyerek o düğün için o arsayı satan nice aile var. Birçok borca giren o çocuklar daha sonrasında mutsuz evliliklerin kontratını daha en başta imzalıyorlar. Bunu hepimizin fark etmesi dileğinde. Zira beğenilme vebasından kurtulmamız çok önemli.